Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle yirmi üç Mayıs denemesini, e, okulumuzda yapılan e, yirmi üç Mayıs denemesini birlikte çözeceğiz. E, ilk sorudan başlayalım. Şimdi güneş ışınlarının dünya yüzeyiyle yaptığı açının aylara göre değişimini gösteren bir grafik verilmiş bana. Şuna bakıyorum, işte Aralık ve Ocak aylarında grafiğimiz pik yapıyor. Yani en büyük açıyı görüyor. Dolayısıyla Aralık ve Ocak aylarında en sıcak olan yarımküre, yani güney yarımküre için çizilmiş bir grafikten bahsedeceğiz. Şimdi e, grafik çalışmasının yapıldığı ülke veya güney yarımküre ile ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur? Bu arada şuna da dikkat etmeliyiz. Eksen eğikliği e, bize şu şekilde de verilebilir, bu şekilde de verilebilir demiştim. Bunu e, bildiğimiz üzere, yani şu bölüm, e, şu tarih ne olacaktır? yirmi bir Haziran tarihi olacaktır. Bu bölüm ise yirmi bir Aralık tarihi olacaktır. Dünya e, saat yönünde döndüğü için şuraya yirmi üç Eylül, şuraya yirmi bir Mart dersem benim işim görülür. dört numaralı aralıkta güney yarımküre ilkbaharı yaşar diyor ama sonbaharı yaşar, yanlış. iki numaralı aralıkta birim yüzeye düşen enerji miktarı azalır. Bakın iki numaralı aralıkta güney yarımküre yaza doğru gidiyor. Dolayısıyla artmalıdır. bir numaralı aralıkta tabii ki kış mevsimi yaşanır. Yani şurada kış başladı güney yarımküre için. bir numaralı aralıkta kışı görecektir. Doğru. üç numaralı aralıkta bir cismin gölge boyu kısalır. Bakıyorum e, nereye doğru gidiyor? üç numaralı aralıkta güney yarımküre e, kışa doğru gidiyor. Dolayısıyla kışa doğru giderken gölge boyu sürekli uzayacaktır. Dolayısıyla D şıkkı da yanlış. Doğru cevabımız C olur. Şimdi e, işte bir konuşma geçiyor iki öğrenci arasında veya iki kişi arasında. E, bu konuşmaya göre e, bakıyorum, e, bugün Oğlak dönencesi üzerindeki bir şehirdeyim. En uzun gündüzü yaşadık. Demek ki tarih neymiş? yirmi bir Aralık tarihinden bahsediyoruz. O zaman yirmi bir Haziran tarihinde bu konuşma yapılmış olamaz. E, kuzenlerin yaşadığı şehirlerde farklı mevsimler yaşanmaktadır. Şimdi bakıyorum. E, diğer kuzen ise Türkiye'de yaşamış. E, dolayısıyla hani burada şu an kış diyor. Türkiye'de olduğu net. Dolayısıyla farklı mevsimler, farklı yarımküreler doğru. Aysel bu tarihte güney yarımkürede bir ülkede bulunmaktadır. E, Oğlak dönencesi demiş. Doğru cevabımız Ceyhan. Şimdi bu çaprazlama sorularını artık hepimiz biliyoruz. Şöyle bir görüntü olursa elli elli olacak. Yani yüzde elli yüzde elli bir görüntü çıkması lazım. Yani K bir olacak. Şimdi e, şu görüntü çıkıyorsa demek ki iki heterozigot çarpılmış demektir. L iki olacak. E, doğru cevabımız Bursa oluyor.
Şimdi e, araştırmacı bezelyelerle mi oynamış? Evet. E, birinci uygulamada bezelye tohumları top, toprağa ekildiğinde oluşan bezelyelerin çiçek renklerinin yarısının mor, yarısının beyaz olduğunu gözlemlemiş. Demek ki e, evlenen arkadaşlar e, ne olabilir? Şu olabilir, şu olabilir. Çünkü bana ihtimalden bahsetmiyor. Doğan bireylerden bahsediyor. Ee, ikinci uygulamada mor ve beyaz renkli bezelye bitkilerini tozlaştırıp oluşan tohumları toprağa ektiğinde, bu arada e, çiçek renklerinin yarısının mor renkli, yarısının beyaz renkli. Tamam. Ee, ikinci uygulamada mor ve beyaz renkli bezelye bitkilerini tozlaştırıp oluşan tohumları toprağa ektiğinde e, tamamı mor renkli çıkıyormuş. Demek ki e, mor ve beyaz evleniyorsa ve tamamı mor çıkıyorsa evlenenlerden biri homozigot dominanttır. Diğeri homozigot resesiftir. Son olarak üçüncü uygulamada mor renkli iki bezelye e, çiçeklerini kendi aralarında tozlaştırıp oluşan tohumları toprağa ektiğinde beyaz çiçek renginde bezelye bitkileri, yani iki heterozigot evlenmiş. Şimdi buna göre bakıyoruz. Birinci uygulamada kullanılan bezelyelerden birinin genotipi e, melezdir. Yani böyle bir ihtimal var arkadaşlar. Dolayısıyla e, kabul edilebilir. Birinin melez olduğu bir ihtimal var. İkinci uygulamada kullanılan bezelyelerin genotipi saftır. Evet, bu kesinlikle deseydi doğruydu zaten. Ha, kesinlikle deseydi biri almazdım ama kesinlik sorusu değil zaten. Üçüncü uygulamada kullanılan bezelyelerin genotipinde çekinik gen bulunur. Şimdi buradan iki mordan bir beyaz çıkıyorsa ikisinde de çekinik gen bulunmak zorunda. Doğru cevabımız Denizli oluyor çocuklar. Şimdi e, böyle bir şey çıkmışsa demek ki iki heterozigot çarpılmış demektir. Şimdi buna göre e, hangisi yapılabilir? Hangi çıkarım yapılabilir? Fenotip e, oranlarından falan bahsetmiş. Şimdi birinci grafikte bir çeşit e, fenotipi yeşil renk ise iki çeşit sarı olamaz demiş. Olur. Niye olamasın? Birinci grafikte üçüncü çeşit kesinlikle saf döldür. Evet. Yani şu da olsa saftır, bu da olsa saftır. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Klonlama çalışmalarından bahseden bir sorudayız şu an. Ee, buna göre işte iyileştirme amaçlı klonlamada şöyle bir şey var. Ee, canlıyı klonladığımız zaman mesela atıyorum bir embriyo meydana geldi. İşte şu klonlanacak hücre, klon hücre veya zigot diyelim.
Klondan meydana gelmiş. Gerçi burada zigotu çok kullanamayız. Çünkü e, klonlamada döllenme olayı yok. Yani klonlanacak hücre diyebiliriz. E, bu mitoza bırakıldığı zaman ne meydana gelecek? Embriyo meydana gelecek. Bu embriyodan ben kök hücre alacağım. Bu kök hücreleri e, organa dönüştürdükten sonra bu embriyo ile işim bitecek, öldüreceğim. Tabii şimdi bunun e, çok e, etik olduğu da söylenemez. Biraz sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla bize hikayede bundan bahsetmiş. Şimdi ben değerlendiriyorum. Acaba ne soruyor? Gelecekte ilik kanseri gibi kök hücre tedavisi gerektiren hastalıklar evet önlenebilir. Bu teknolojiyle önlenebilir. Organ nakli bekleyen insanlar için bu çalışma sayesinde e, sağlığını daha kısa sürede kavuşulabilir. Doğru. Neden? Çünkü e, problem olmayacak. Yani doku uyuşmazlığı gibi bir problem olmayacak. E, reddetme gibi bir problem olmayacak. Organ rahatlıkla yedek parça gibi tık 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 kullanılacaktır. Ee, sadece tek bir amaçla kullanılmaz. Bu zaten yanlış olduğunu hepimiz görmüşüzdür. Ee, D şıkkı diyoruz. Evet çocuklar, e, burada giderek daralan bir kap. Hacmi giderek daralıyorsa basınç artış hızı giderek artmalı. E, hacmi giderek artıyorsa basınç artış hızı giderek azalmalı. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. sekizinci sorumuzda kimyasal tepkimemiz e, var değerli kardeşlerim. Acaba ben fazla mı gittim? Yok, hayır. E, bir kimyasal tepkime verilmiş. Şimdi bu kimyasal tepkimede e, metan gazı yanmış. Metan gazı yakıldığında, e, yakıldığı zaman ne olmuş değerli kardeşlerim? E, oksijen, e, karbondioksit ve su açığa çıkmış. Buna göre şimdi e, atomların çeşit ve sayısı aynı kalmış. Sadece atomların bağlanma şekilleri değişmiştir. Evet, bunu çıkartabilirim buradan. E, kendi özelliklerini kaybetmiştir. Yani kaybeder. Kimyasal tepkimelerde e, giren madde ürünlere dönüştüğünde kimyasal özelliklerini kaybedecektir. Çünkü yeni bir madde oluşmuş. Bakın bu görselden bunu bu şekilde çıkarabiliriz. E, artık metan veya oksijen değil, sudan bahsediyoruz. Dolayısıyla özelliklerinin değiştiğini söyleyebiliriz. Metan ve oksijenin kütleleri toplamı karbondioksit ve suyun kütleleri toplamına eşittir. Doğru cevabımız ne olur? Denizli olur. Şimdi bir basınç sorusundayız. E, basınç sorusunda bana e, diyor ki e, yüzey alanları aynı, ağırlıkları da aynı. İki cismi yan yana koyayım. Ondan sonra da e, işte bir deney hipotezi kurayım. E, hipotezde ne var? Yüzey alanı azaldıkça diyor ama burada yüzey alanı falan azalmıyor. O zaman e, uygun bir düzenekten uygun bir düzenek diyemem. E, yüzey alanı azaldıkça gibi bir ifade kullanabilmek için e, ne olmalıydı? Mesela örneğin şu iki numaralı düzenekteki bir parçayı, üst satırdaki bir parçayı aşağı indirebilirim. Ya da efendim şu e, aşağıdan bir parçayı yukarı koyabilirim. koyabilirim. E, dolayısıyla D şıkkında tamamen şu söylediğimi ifade ediyor. E, doğru cevabımız D olacaktır. E, manometre sorularında yapmamız gerekeni biliyoruz zaten. Şimdi e, bana ne demiş? Özdeş akvaryumlara bu sıvılara eşit hacimde konulmuş. Şimdi öncelikle ben şunu biliyorum. E, D Y büyüktür D X, o da büyüktür Z. Yani en yoğun sıvı Y. Şimdi e, ne demiş? Balıklara etki eden sıvı basınçları eşit. Balıklara etki eden sıvı basınçları eşitse yoğunluklar da tam tersi olmalıdır. Yani e, pardon, yoğunluklar büyük olduğu için yükseklikler de tam tersi olmalıdır. Yani yoğunluğu büyük olanın yüksekliği küçük olacak. Yoğunluğu küçük olanın yüksekliği de büyük olacak. Şöyle gösterelim. Bu durumda akvaryum içerisinde e, en derinde bulunan balık C'dir. E, Z'de kim vardı? C vardı. Doğru diyorum. Efendim e, balıkların aynı derinlikte olduğunu söyleyemem. Tabana uzaklıklarına baktığımda en yakın olan C'dir ama en uzak olan C demiş. Yani şimdi oğlum, akvaryumda e, C balığı şuradaysa tabana uzaklığı en azdır. Mesela atıyorum A balığı şuradaysa tabana uzaklığı en fazladır. Dolayısıyla e, doğru cevabımız ne olacaktır? Yalnız Adana olacaktır. Şimdi e, şırınga piston sorusu. Burada tabii e, her defasında aynı şeyi e, anlatıyoruz. Ya açık hava basıncı ya sıvıların basıncı aynen iletmesi. Yani bu ifadelerden yürüyeceğiz. Büyük ihtimalle böyle bir şey gelir. Şimdi sadece bu görsele bakarak, yani iki ve üçüncü görsele bakarak, hadi şuraya iki, şuraya üç, şuraya da dört diyelim. Ha, bu kalın bir. Şimdi e, iki ve üçüncü görsele bakarak derinlik arttıkça sıvı basıncı artar diyebiliyorum. E, sıvının cinsi değiştikçe uyguladığı basınç da değişir. üç ve dörde bakarak diyebiliyorum. Sıvıların konulduğu kabın şekliyle ilgili herhangi bir yorum yapamıyorum. Çünkü e, bütün hepsinde kap şekli aynı. Doğru cevabımız ne olacaktır? Yalnız e, Ceyhan olacaktır. Koltuklu soru. Şimdi bu koltuklu soruda e, görselde verilen kavanoz kapağının işlevi ne yapmış? Yüzey alanını arttırmış ki basınç azalsın. Hangisi söylenebilir? Kavanoz kapaklarının konulması halıya etki eden basıncın, yani arkadaşlar cevap Adana.
Çocuklar bunu size Pascal prensesinde birkaç kere anlattım. Nasıl anlattım? Şöyle. Şimdi şurası e, birinci piston, şurası ikinci piston veya işte kesit. Şimdi çocuklar burada e, net bir şekilde bilmemiz gereken şey şuydu. Mesela atıyorum ben buradan F kuvveti uyguladım. Buraya bir G cismi koydum. Burası S, burası üç S ise demek ki G cisminin ağırlığı üç F kadarmış. Bak ne oldu? Sıvı basıncı aynen iletirken kuvveti büyüttü. Şimdi mesela atıyorum bu ben yukarı çıksın istiyorsam F'ten daha büyük bir değer koymam lazım. Ee, kullanmam lazım. Veya üç F'ten daha küçük bir değer koymam lazım G yerine. Efendim e, burası aşağı insin istiyorsam, şu piston aşağı insin istiyorsam o zaman F'ten daha küçük bir değer uygulamam lazım. Eğer büyük bir değer uygularsam piston yukarı çıkar, küçük bir değer uygularsam piston aşağı iner. Şimdi e, bana diyor ki Hulusi'nin yaptığı yemlik modelinde tavuğun kapağı daha az kuvvetli açması için küçük piston küçültülebilir, büyük piston büyütülebilir. Daha önce de bunu konuşmuştuk. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız Bursa. Her defasında aynı şey çocuklar. Küçük piston küçültülebilir, büyük piston büyütülebilir. Şimdi bize periyodik tablonun tarihsel gelişimiyle alakalı bir soru e, sorulmuş. E, ne diyor? Döbereiner'ın çalışması e, ile başlanmış. Muhtemelen başka vatandaşlardan da bahsediyor. Evet. Şimdi bu çalışmaya göre, e, bu okuma parçasına göre değerlendirdiğimiz zaman yapılan çalışmalar bir önceki çalışmalardan tamamen bağımsız gerçekleşmiştir. Ben bunu buradan çıkaramıyorum ama e, işte farklı özelliklerine göre gruplandırıldığını, e, doğru olarak kabulse de zamanla değişebileceğini e, çıkarabiliyorum. Dolayısıyla doğru cevabım Bursa olur. Bize söylenen şey değerlik elektron sayısı, yani son katmanındaki elektron sayısı sorusu. Şimdi burada e, çok zor değil çocuklar ama daha önce de ifade ettiğim gibi bize çok yüksek ihtimalle ne soracaklar? E, birinci periyot elementlerini soracaklar. Yani hidrojen veya helyume hazırlıklı olmalıyız. Şimdi bu e, bilgiler ışığında düşündüğümüz zaman e, şu bölüm veya şu bölüm bize sorulacaktır. Bu soruda da kesinlikle ona benzer bir şey olmuştur. E, hangisi yanlış olur diyor. B elementi ile C elementinin değerlik elektron sayıları aynıdır diyor. Ama ben biliyorum ki B elementinin değerlik elektron sayısı iki iken C elementinin değerlik elektron sayısı sekizdir. İkisi aynı olmadığı için doğru cevabımız Adana olacaktır. Bir daha söyleyeyim. Ee, bize yüksek ihtimalle birinci periyot elementlerinden birini, birinin istisnai özelliğini soracaklar. Buna hazır bir şekilde sınava gitmenizi tavsiye ederim.
Şimdi e, kırmızı renkte boyanmış en son katmanında elektron sayısı eşit değildir. Demek ki kırmızı renkte boyanmış grupta helyum var. E, oğlum kırmızı renkte boyanmamışları kaldıralım. E, yeşil renkte boyanmış tamamı benzer kimyasal özellik göstermez. Demek ki yeşilin içinde de hidrojen var. Cevabımız Denizli. Burada da e, yarı metal ve metaller var çocuklar. E, geçiyorum. A B C çözeltileri var. Bu çözeltiler, bu çözeltilerin içerisinde asit, baz ya da tuz olduğuna e, ulaşmak istiyorum. Şimdi mesela e, tek hamlede ne yapsam olur diye soruyor bana. E, şimdi elektrik devresi dendiği zaman, elektrik akımı geçirildiği zaman direkt şunu düşünebilirsin. E, bu bir ortak özelliktir. Ortak özellik olduğu için e, hangisi hangisi diye çıkarabileceğini sanmıyorum. Dolayısıyla e, bunu kaldırdık. Tüm çözeltilere kırmızı turnusol kağıdı batırılıp turnusol kağıdında meydana gelen değişim incelenirse. İyi de e, mesela hem nötrde hem asitte kırmızı turnusol kağıdının rengi değişmeyecek. Bu sefer oğlum hangisi nötr hangisi asit bilemeyeceksin. Tek tek değerlendirmeyin. Mesela hadi fenolftaleini de söyleyeyim. Nötrde veya asitte renksiz kalacak ama metil oranj e, böyle bir durum yapmayacak. Metil oranj e, asitse kızaracak, bazsa sararacak. Efendim e, şeyse siz söyleyin nötrse herhangi bir renk değişimi olmayacak. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olur. Şimdi ayrımsal damıtma işlemi bize açıklanmış. E, toprak delinmiş, sondaj yapılmış, fiziksel. E, ham, ham petrol kaynama noktası e, farkından yaratıla, e, yararlanılarak e, damıtılmış. Dolayısıyla bu fiziksel. Hop, fiziksel dedik. O zaman bu gitti. Bu zaten gitmişti. Bu zaten gitmişti. Doğru cevabımız ne oluyor? Ee, Bursa şıkkı oluyor. Neredeyiz? Evet. Çocuklar bakın burada e, madde kimyasal bir değişim geçirmemiş. Fiziksel bir olay var burada. Neden? Sadece bir karışımdan söz ediyoruz. Dolayısıyla şöyle bir tik atalım şuraya. Efendim e, burada kırmızı toplarla mavi topların kimyasal tepkimeye girdiğini görüyoruz. Hatta O iki gazıyla H iki gazı falan diyebiliriz buna. Ee, aslında tam tersini söylesek H iki O iki desek daha doğru olur. Çünkü bir maviye iki kırmızı bağlanmış. Her neyse e, bu da kimyasal bir olaydır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
İyi bir pizza nasıl yapılır? Pizzayı tabii bana soracaksın. Ee, çok da güzel yaparım. Ee, öncesinde tabii buradan da bir tarif dinleyebiliriz. Ee, nedir? Mayalanmaya bırakınız demiş. O zaman mayalanma varsa olay kimyasal. Bir kere kimyasalla başlayacağız. Ee, bastırarak açınız demiş. Fiziksel. Deliniz demiş. Fiziksel. Karıştırınız demiş. Fiziksel. Pişiriniz demiş. Kimyasal değerli kardeşlerim. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Farkındaysanız bugünkü deneme biraz daha bir iki tık daha e, hızlı çözülebilir sorulardan oluşuyordu. E, umarım fullemişsinizdir. Gerçi sonuçları ben yarım saate kırk beş dakikaya öğrenmiş olurum. E, birlikte öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.